Selam boğa arkadaşlarım, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Efendim sizler için şöyle Ekim ayı genel kahve yorumu yapacağım. Tarotumu açacağım. Melek kartım derken şöyle
Karşınızdan çekip gideceğim.
aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz, ekonomi durumunuz, haberler,
Barışlar, küsler, hepsi genel anlamda şöyle bir bakım yapacağım sizler için.
dev fincanımla. Evet sevgili boğa burçlarım, hemen koçtan size geçtiğim için az kalsın koç diyecektim. Boğalarım benim, sizin de yollar. Oo, çok güzel ya, yok böyle bir şey. Şu yollarınıza bakar mısınız? Ekim ayı içinde retrolar sizleri de Eylül'de mahvetmiş olmalı ki sevgili boğalar, Ekim ayınız güzel geçecek sizlerin. Muazzam güzel geçecek. O kadar kısmetlisiniz ki bakın dışarıya taşmış. İki tane dışarıya taşmış durumda. Halka şeklinde boynunuzda gerdan. Özellikle de beyler. Hmm. Beyler çok kısmetli burada. Boğa olan beyler
Çok daha kısmetliler sevgili boğalar, boğa kardeşlerim. Beyler
daha kısmetli Ekim ayı içerisinde. Sevgi boğa, sevgili boğaların beyleri, erkekleri daha kısmetli çıkmış. Hmm.
Evet. Burada insan var.
Ne ilginç ki insan kafası timsah kafasına bürünmüş. Düşmanınız yani. Düşmanınız resmen. Bayan ama bu. Cinsiyet vermeyi genelde sevmiyorum ama adında da M harfi
Var bu insanın. Adında M harfi olan bir bayan ve sizin düşmanınız kafası
timsaha dönüşmüş. Dikkatli olun derim canlarım. Tam böyle ferahladığınız
zirve yaptığınız anda tepenize basmak istiyor bu insan. Adında M
M harfi var. Ona göre yollarınız çok tertemiz çıkmış. O kadar temiz çıkmış ki hmm, büyük büyük balıklarınız da var. Bayağı bir kısmetlisiniz sizler. Bayanlarımız da
kısmetli ama beyler daha ağırlıkta. Bayanlar hani yüzde altmış iken onlar yüzde seksen. Beyler daha yüzde seksen, onlar daha ağırlıkta. Taşınmalarınız çok fazla çıkmış. Özellikle de yurt dışı
seyahatleriniz ağırlıkta sizin.
Ekim ayı içerisinde ve
Çok temiz bir şekilde yurt dışı seyahatlerinize gidiyorsunuz. Tekrarında istediğiniz an geriye dönebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı meydana gelmeyecektir. İstediğiniz gibi gidip gelebilirsiniz sevgili boğa burçları, güzel boğalarım benim.
iş hayatınıza gelince iş hayatınız
Biraz böyle yüzde altmış civarı iş hayatınız güzel. yüzde otuz civarı veya yüzde kırk civarı, otuz beş
kırk civarı birazcık
verimsiz gibi bir duruşu var. Ama çoğunluk neyse çoğunluğu her zaman iyidir. Sıkıntı yok. İş hayatınız iyi. Güzel.
Yalnız biraz evlilerde
sıkıntı gördüm burada. Evliler birbirine girmiş, çoğunluk derken bir şöyle
söyleyeyim, yüzde otuz civarı, yüzde yüz evlinin otuzu bayağı bir ağırlık
yani sıkıntılı gördüm burada. Ayrılık
görülüyor evli olan yüzde otuz civarı olan
boğalarda. Onlar zaten önceden o temel sarsılmış.
Temel sarsıldığı için de ayrılık durumları görülüyor. Olabilir. Kader. Hiçbir şey ömürlük değil. Adında N harfi olan, M
harfi olan, A harfi olan sevgili boğalar, aydınlığa doğru gidiyorsunuz. R harfi olanlar da aynı şekliyle aydınlığa doğru gidiyorsunuz. Sizde de nazar başlangıcı var. Üstünüzde ağırlık var. Yavaş yavaş ağırlık size çökmeye başlamış. O ağırlığın tamamı göz halini almadan bir an evvel kendinize okuyaraktan o nazarı üstünüzden dağıtın, atın. Çünkü iş hayatınıza da, aşk hayatınıza da, beden sağlığınıza da her türlü etki yapma
şansına sahiptir nazar. Nazar çok kötü. Çok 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 kötü. Elinize ayağınıza
istediği gibi
dokunabiliyor. İstediği gibi yolda yürürken dahi ayağınızı
takıp düşebiliyorsunuz.
Benden söylemesi o nazarı bir an
evvel atın. Özellikle harfi, E harfi, L harfi olanlarda çok fazla.
de adında T
Tamam mı canlarım? Bir an evvel çok güzel, tertemiz, kısa yoldan kısmetlisiniz.
Kısa yoldan bir balığınız gelecek sizlerin canlar. Ee, bir tane büyük balığınız
geliyor. İki tane de küçük peş peş arkasıyla gelecekler. İki tane de küçük. Sürpriz bu.
Bir sürpriz var size. Sürpriz gelecek. İkinci haftasında gelecek size. Ekim'in ikinci haftasında. Yani normal bir balığınız
var zaten. O balığın ardında da iki tane küçük kuyruğundan
çekiyor. Onlar da gelecekler sizlere. Sevgililer, iyi görülüyorsunuz. Biraz soğuk, serin
rüzgarlar estiriyorsunuz ama iyisiniz.
Eksler, küsler, sizler de bazı şeyler
askıları almışsınız. İyi, tamam, hoş.
Barışlarınız da var. İki kişinin kavgası da çıkmış burada. Kavgaya gerek yok canlarım. Kavganız da çıkmış burada. Sağlık durumunuz yüzde elli iyi, kötü değil. Virüs size uzak görülüyor burada. Koronavirüsü, boğa burçları sizlere uzak görülüyor. Yalnız yüzde ellisinde de şöyle bir durum var. Arayış içindeler. Artık nerenizden rahatsızlığınız
var ise hani doktor doktor ya da şehir
şehir, ne bileyim hastane hastane
dolaşmalarınız görülüyor. Kötü mü? Hayır. Güzel haberler alacaksınız bununla alakalı. Muayenelerden mi geçtiniz? Evet, güzel Rahat olun.
haberler alacaksınız.
Bekarlar, siz de arkanızı dönmüş. Nereye gidiyorsunuz Allah aşkına? Hı? Aradığımı bulamadım ben dercesine.
Aradığınızı şeyde buluyorsunuz.
Kasım. Kasım'ın bitimine doğru yavaş yavaş yolunuza doğru çıkmaya başlayacak istediğiniz tipteki kişiler veya karakterdeki kişiler <laughs> diyelim. Tamam, Ekim ayında gibiler yolunuza çıkmayacak ama tabii hepinize söylemiyorum.
pek istediğiniz gibi
Bazılarınıza diyorum
bunu sevgili arkadaşlarım. Nişanlarınız
var, kutlamalarınız çıkmış. Çok güzel gelecek. Siz de sağlam. Sizin gelecek sağlam.
Yani yükünüz
bekliyor sizin. Gelecekteki yük sizi bekliyor. Merak etmeyin. Muradınız sizi
bekliyor sevgili boğalar. Murat
sizi bekliyor. Hiç sıkıntı etmenize gerek yok. Üstünüzden o karamsarlığı,
o negatifliği,
o negatif elektriği ruhen, beynen tamamen atın.
Ferahlayın.
Sizin gelecek sağlam duruyor. Sağlam görülüyor.
Hiç merak etmeyin, sıkıntı
yok. Aylık bütçede biraz hafif çaplı önümüzü göremiyor olabiliriz. Çünkü okullar açılacak malumunuz. Bundan dolayı da masraflar
da artışlar meydana gelecek.
Ne oluyor burada? İster istemez önümüzü göremeyecek gibi bir hal alabiliriz. Biraz böyle alışverişin de dozunu aç kaçırmayalım diyorum sevgili arkadaşlarım. Alışveriş kaçırdığımız takdirde ki boğalarda bunu görüyorum burada.
Alışverişin dozunu
Biraz alışverişin dozunu kaçırmışsınız canlarım ki kaçıracak da görülüyorsunuz. Bence buna da gerek yok. Ayağımızı ne yapacağız? Yorganımıza göre uzatacağız sevgili boğacıklarım benim. Güzel boğalarım değil mi canlarım benim ya? Şöyle bakalım. Evet, güzel. Sağlığınız da güzel. Aylığınız
da güzel. Yıllığınız da güzel. Ayağımızı yorgana, işte bu güç yapacaksınız.
Güç, güç geliyor, güç. Ayağımızı yorgana göre uzattığımız takdirde ondan
sonra da geriye bakış yapıyorsunuz.
Nerede o eski haller, başarı var.
Muazzam başarı yapıyorsunuz. Ondan sonra bir anda karar aşaması sevgili boğalar, gereksiz korkuları da atıyoruz. Çünkü zaten zaferdesin. Mahrum bırakmayacaksın kendini ve gecikmiş mutluluklar sizlerin olacak. Kelebekleriniz var. Evet, aile içi mutluluk, evini yuvasını seven insan haline alacaksınız. Aldığınız kararlar üstüne, aldığınız kararlar sizleri kötü yollara
sevk etmeyecek, olumsuzluk görmeyeceksiniz. Güzel haberler var.
Güzel haberleriniz var ki
fincanda da güzel haberler gördüm.
Bu kartımızda güzel haberlerden söz eder, zaferden söz eder. Barışlarınız var. Küsler arasında barışlarınız çok fazla çıkmış sevgili arkadaşlarım. Düşmanlarınızla uzlaşma durumlarınız çok fazla çıkmış. Ne kadar güzel.
Başarılarınız var, para başarılarınız
var, ailevi başarılarınız var. Mahrumiyet duymayacak,
hissetmeyeceksiniz. Her şeyi geride bırakacaksınız. Artık uyanma zamanı, canlanma
zamanı diyerek şimdi ne yapıyoruz?
iki bin yirminin artık sonuna doğru tüm olumsuzlukları Eylül ayında bırakıyoruz. Ekim ayına öylesine bir giriş yapıyoruz. Tamam mı benim güçlü boğacıklarım? Onlar güçlüdür, güçlü. İş hayatınız iyi. Aşk hayatınız iyi. Sağlık durumunuz iyi. Sevgili arkadaşlarım, hmm. Sağlık durumunuz da iyi. Fena değil. Biraz bazılarınız haber almayacaklar en azından.
arayış içerisinde ama kötü
Burada sadece sıkıntılı olan nedir? Aylık bütçede birazcık bir ayağımızı yorgana göre uzatırsak sıkıntı oluşmayacak. Bir de evlilerde hafif çaplı bir sıkıntı gördüm, bu kadar. Onun dışında her şey yerli yerinde. Bayanlarına, boğa bayanlarına
ne diyormuş meleğim? Sessiz ol
diyor. Sessiz. Bazen susmak en iyi
cevaptır. Zihnini susturduğunda
meleklerinin sevgisini duyabilirsin boğa bayanı. Boğa beylerine ne İşte bu.
diyormuş? Aşk.
Senin ihtiyacın olan gerçek aşk
ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven sevgili boğa
beyi. İşte bu. Sizler daha kısmetlisiniz demiştim zaten. Sizler daha bir kısmetli çıktınız. Evet sevgili arkadaşlarım. Kahve falı, tarot, melek kartı derken açılımımızın sonuna geldik. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet Her şey gönlünüzce olsun.
olun. Hoşça kalın.
Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Hadi bye diyorum.